Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz FD6 kasa Honda Civic. Honda Civic'in 8. nesliyle birlikteyiz. Honda Civic 1972 yılı itibariyle üretilen C segmenti sedan veya hatchback otomobil modelleri arkadaşlar. Civic gerçekten bu sınıfın kurucusu gibi çok eskiden beri üretilen ve bu sınıfta çok ciddi tecrübeleri olan, neredeyse her kasasıyla çok fazla satan bir model. Sadece ülkemizde değil, Amerika pazarında da çok fazla satan bir model Honda Civic. Honda Civic bu neslinden itibaren ülkemize 1.6 i-Vtec adı verilen bir motorla birlikte gelmişti. Bir de hatchback versiyonları var ama hatchback bundan aynı değil. Neredeyse tamamı farklı olan otomobiller. Bu otomobilin üzerinde 1.6 litrelik i-Vtec 125 beygir güç ve 152 Nm tork üreten bir motor var. Bu motor bir sonraki nesli olan FB7 ve ondan bir sonraki nesli olan FC5'te de kullanıldı. Hem de aynı şekilde kullanıldı. Tabi hava emişleri, filtre şekilleri ve emisyon normları değiştirilerek kullanıldı. Biraz geliştirmeler oldu. Ama bu motorun en önemli özelliği ülkemizde LPG uyumlu, LPG'de neredeyse hiç sorun açmayan klasik tip bir motor olması ve aynı zamanda çok ciğerli bir motor olması. Bu motor esasında 1.8 VTEC'lerden devşirilmiş ve ülkemiz için üretilmiş bir motor. Yani 1.8'in silindir hacmini birazcık küçültüp 1.6 yapıp ülkemizde sattı Honda zamanında. O yüzden ülkemizde 1.6 litre hacmindeki motorlar uzun süre satıldı arkadaşlar. Bu otomobil ülkemizde üretilen yerli üretim bir Honda aynı zamanda. Onu söyleyerek başlayayım. Elegance donanım paketine sahip ve 2008 model. İlk defa 2005 yılında çıkmış. 2006 yılında ise ülkemize gelmişti. Bu otomobilin totalde Dream, Premium ve Elegance olmak üzere 3 donanım paketi var. Ama çok nadir de bulunan Executive paketlerinde satın alabiliyorsunuz, özellikle 1.8 motorlu hallerinde. Araca opsiyon olarak o zaman Executive'de deri koltuk ve koltuk kısmı alınabiliyordu. Otomatik kararan iç aynayla birlikte gelen versiyonda çok az. Şimdi hemen önden başlayalım. Önde arkadaşlar şurada gördüğünüz standart far gruplarımız var ama bunların özelliği bunlar xenon farlar ama merceksiz xenon. Altta sis lambalarımız var. Hemen şöyle yana geçtiğimde 5 kollu Honda'larda en çok sevdiğim 16 inç jantlar var. 205 55 16 bunlar. Kaput kısmı biraz farklı tasarlanmış. Yere yakın duruyor. Şu yan taraflarda şöyle görmüş olduğunuz büyük bir arabaymış gibi sanki. Boşluklardan sonra kaput başlıyor. Şöyle yana geçtiğim zaman uzun bir ön cam görüyorsunuz burada. Konsol çünkü ön tarafta epey bir uzun. Yanda kapı çıtaları var alt tarafta ve oldukça sade bir tasarımı var. Belli belirsiz omuz çizgisiyle beraber geriye doğru geliyor. Arkaya geçtiğimde şöyle gördüğünüz yuvarlak formlu stoplar var. O yıllarda çok modaydı yuvarlak formlu stoplar. Honda da bundan nasibini almıştı. Yine burada çift çıkış bir egzoz görüyorsunuz. Tek tarafta ikili bir çıkışı var. Gerçekten güzel. Bagaj kapağını anahtarla, şu ekmek bıçağı anahtarla açabiliyorsunuz. Şöyle basalım ve buradan açalım. Burada 389 litrelik küçük bir bagaj hacmimiz var. Bu otomobil LPG'li, LPG taktığınızda lastiği üst tarafa çıkarmanız gerekiyor. Eğer simit tüp takarsanız. Tüp de biraz büyükse panzot da biraz yukarı çıkıyor. Bu otomobilde de birazcık öyle olmuş arkadaşlar. Yine şurada plastik kaplamalarımız var ama bu direkler de içeri giriyor gördüğünüz gibi. Buradan koltukları da yatırabiliyorsunuz. Bu otomobilin makyajıyla temel farkları işte ön taraftaki sis lambaları elips şeklinde geliyor. Arka stopları değişiyor. Bagaj açmak için anahtara tuş ekleniyor. Onun dışında çok ciddi bir farkı yok arkadaşlar. Makyajlar da o şekilde gelmiş oluyor. Tabi ön tampon ve panjur da değişmiş oluyor. Arkasına doğru bakalım şöyle bir kısaca.
Oldukça basit kapılarımız var. Kapı yüzleri yumuşak plastik. Şuralar komple kumaş. Yeni otomobillerden iyi bence, en azından yumuşak bir yerler var. Şurada da kapı içi gözlerimiz var. Koltuklarımız komple kadife döşemeli. Yeni Civic'lerden daha güzel ve bir tane şöyle kol dayanağımız var. Şaft tüneli yok ve içeride gördüğünüz gibi arka tarafta havalandırma menfezi de mevcut değil. Önüne bakacak olursak yine buralar yumuşak. Kapı içi gözlerimiz orta derece. Sol ön cam tek tuşla açılıp kapanabiliyor. İçerisine baktığımızda yine kadife döşemeli ve oldukça rahat koltukları görüyorsunuz arkadaşlar. Yukarıda şöyle bir tane sunroofumuz var. Bu geniş bir sunroof. 4 tane tutamağımız, arka ve ön tarafta aydınlatma ve ayarlı emniyet kemeri mandalları da mevcut bu otomobilde. İçerisine bindiğimde muhteşem bir konsol beni karşılıyor. Ha bu arada VSA bu standart. ESP demek Honda'da. Standart gelmiyor arkadaşlar. Bunu opsiyon olarak satın alabiliyorsunuz. Makyajlı kasadan itibaren standart geliyor diye biliyorum. 2010'dan itibaren falan. Şöyle kontağımıza basalım. 86.000 kilometrede bu araba. Müthiş bir konsolu var. Böyle çalışıyor. Bu dıt dıt sesini çok özlemişim çünkü bu arabadan bende de vardı. Burada havalandırma menfezleriniz. Bu arabanın temel özelliği tüm havalandırma menfezleri birbirinden farklıdır arkadaşlar. Şurası sert plastik, şurası yumuşak, şurası sert plastik olarak gelir. Şurada küçük bir alan sadece yumuşaktır. Üst tarafta hızı, yakıtı ve harareti görürsünüz. Alt tarafta yol bilgisayarı ögelerini, şanzımanın konumunu görürsünüz. Sport'a aldığınızda da kaçıncı viteste olduğunu şu şekilde görebilirsiniz. Pedal shift'lerden kontrol ettiğinizde bakın M1, M2 yazısı orada çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bu direksiyon deri kaplı bir direksiyon ama biraz çabuk yıpranan bir deri kaplı direksiyon. Yanlar delikli deri. Burada hız sabitleyiciniz var. Şurada da ses sistemi ayar tuşlarınız var arkadaşlar. Otomatik far, otomatik silecek mevcut değil. Burada sadece pedal shift'leriniz yer alıyor. Yine burada bir tane ekran var. Bu sonradan takılmış bir ekran. Altta dijital tek taraflı bir klimanız ve onun altında bir göz var. Şurada da kocaman bir göz var. Bu göz gerçekten büyük ve güzel işlere yarıyor. Şurada şanzıman kolunuz var. PRND S yazıları yer alıyor. Bu S modu mesela en boş versiyonda yok. L modu geliyor onda. Yani Dream donanım paketinde. Şu el freninin konumuna da ben hastayım. Çok güzel de bir sesi var. Aşağı indiğimde şurada bir göz. Bu dolularında koltuk ısıtma tuşlarının yerine kullanılıyor. Şurada şöyle açılabilen bardaklıklarımız var. Şöyle kapatıp göz olarak da normal göz olarak da kullanabiliyorsunuz. Arkaya geldiğimde şurada şöyle ileri geri giden kol dayanağı var. Buranın içerisi de bayağı bir büyük arkadaşlar. Yine sağ tarafta burada şu şekilde bir gözümüz yer alıyor. Civic'in üst tarafında şöyle güzel güneşlikler var. Ortaları böyle kumaş kaplı. Şurada aydınlatmalarımız var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yine bir şeyler de sıkıştırılabilir. Bakın şurada böyle derin alanlar, yerler var. Ön A sütunlarında, C sütunlarında, ön iki tarafta ve koltuk yanlarında airbagler var bu otomobilde bu arada. Şöyle konsolunu tekrar size göstererek sürüşe geçmek istiyorum. Bu Civic benim en sevdiğim Civic. Beni Japon'a alıştıran otomobil bu otomobil. Gerçekten bunu severek Japonları sevmeye başlamıştım. Hadi başlayalım.
Dijitalliğin içerisinde mekaniklik hissi veren bir otomobil bu otomobil arkadaşlar. Hemen şöyle hızlıca başlayacağım videoya. Tabi buna başlamadan önce bu otomobili bize sunduğu için Sivas Otantika Motors'a teşekkür etmem lazım. Gerçekten bulamadığım birçok arabayı veriyorlar. Ha, bu arabanın videosu vardı ama şöyle bir şey. Ben Civic'i çok seviyorum, FD6 Civic'i. Bu videoyu yapmamın sebebi de hem birazcık Civic'i hatırlayayım. Böyle güzel olur. Hem de yani çünkü ben buna binince mutlu oluyorum. Bu araba gerçekten dönüp dönüp baktığım bir araba. Ama maalesef yani 2020 arabalar da neredeyse fiyatı boy ölçüşüyor. Sevildiği için. Onun dışında tabii Civic şu an çok düşünülen bir araba. Hala alınır mı alınmaz mı sorusu var insanların kafasında. Bana mesela Civic'le ilgili en çok gelen soru şu. Ya Civic mi alalım, B6 Passat mı alalım, yoksa 2013 model, 2014 model Corolla mı alalım? Çünkü bunlar aynı paralara satılıyor bu arabalar. Bunlardan hangisini tercih edelim? Bu soru mesela çok geliyor. Biraz da bu soruya cevap vermek için bu videoyu yaptım. Geçtiğimiz haftalarda herhalde bir aya yaklaştı. Bir B6 Passat hala alınır mı yapmıştım. Bu da Honda Civic FD6 hala alınır mı videosu olsun bakalım. Bizim kullandığımız araba da BRC marka LPG ile şu an kullanımında arkadaşlar. Araç en dolu versiyonuyla konuğumuz. Bunun zaten dolusu da dolu değil. Civic'lerin en konforlu versiyonu bu yanımda gördüğünüz i-Vtec 2'ler. Ama en zevkli, en sportif, en heyecanlı versiyonu da bu. Bu otomobilin arkaları bağımsız süspansiyon geliyor. O yüzden birazcık arka tarafta bagaj hacminiz düşük, küçük arkadaşlar. Şuradan LPG'mizi kapatalım ve benzinde devam edelim. Daha iyi olacak benzine devam etmemiz. Civic'e bindiğinizde ilk başta bu konsol bir garibinize gidiyor ama hoşunuza da gidiyor. Yani diyorsunuz ki abi bu ne kadar güzel bir konsol, ne kadar güzel bir tasarım. Bunu tasarlayan, düşünen adam nasıl güzel düşünmüş de tasarlamış diyorsunuz açıkçası. Donanımsal olarak dönemine göre de eksikleri var ama görüş açıları güzel. İşte oturma alanları gayet güzel, koltukları rahat. Buradaki minderler kaliteli. Benim aracımın içerisi gri döşemeliydi mesela. Bu sarı, ben sarı çok sevmiyorum. Siyah veya gri olabilir. Griler güzel, hem açık renkli hem de böyle göze çok batmıyor. Sportifliği destekleyen renkler açıkçası. Bunda biraz daha böyle bir klasik ama bindiğin zaman sunroof'un genişliği, buradaki cam yüzeylerin ve ön camın genişliği sana güzel bir hava hissettiriyor. O dönemlerde Civic almak aslında çok fazla para vermeden premiummuş gibi gözüken bir otomobil almak gibi bir şeydi. Hatta o yıllarda veya şimdi de Honda City modelleri falan geldiğinde Honda personelleri bu konudan çok muzdarip oluyordu. Çünkü Civic müşterisi farklıydı, Accord müşterisi farklıydı. City'ye bambaşka bir müşteri kitlesi geliyordu. Onların dilinden anlamadıkları. Mesela yeni City geldiğinde de aynı şeylerle ben karşılaşıyorum zaman zaman. Aynı şeyler söyleniyor arkadaşlar. Bu otomobil gerçekten de o dönem herkesin böyle hoşuna giden, özellikle Chevrolet Cruze'la çok fazla karşılaştırılan bir arabaydı. İkisi arasında hangisi seçilir, hangisi daha iyi gider, hangisi daha iyi iş yapar gibi. Ama tabii Civic hem sorunsuzluğuyla hem de sportif duruşuyla hep bir ön plana çıkıyordu. Cruze da tabii ki konfor ögeleriyle ön plana çıkıyordu. Çünkü o bundan daha konforlu bir araba. Civic'in süspansiyonları çok sert değiller ama bozuk yola girdiğinizde aniden sertleşebilen yapıları var. Yani bu bize uygun maliyette tasarlanmış bir süspansiyon yapısının olduğunu gösteriyor. Geniş duran bir otomobil bu otomobil ve önden gerçekten Heybetli, yani yerden olmasına rağmen heybetli duran bir araç. Onun da etkisini sürüşte ve dışarıdan ön taraftan özellikle izlediğinizde hissediyorsunuz. İçerisine epey gömülerek oturduğunuz bir araba bu araba. Gömülerek oturduğunuz için binip inmesi birazcık zor oluyor. Bu arada yanımızdan da bir FD6 geçiyor, yine gidiyor. Çok fazla süslenen, sağa solu değiştirilen bir araba. Çünkü çok elektroniği yok. Çok elektroniği olmadığı için çok kronik problemi de yok. İstediğiniz yeriyle oynayabiliyorsunuz. Basit bir elektrik tesisatı var. O yüzden bununla oynadığınızda, bir xenon far taktığınızda veya Çin malı bir ampul taktığınızda size arıza ışığı yakmayan, her şeyi yakıp söndüren bir araba bu araba. O yüzden modifiyeci camia tarafından da çok fazla tercih edildi. Ve tabii tüple beraber de oldukça az yakıyordu. LPG'li kullanımda yakıtı güzel, makul ve sorunsuz kullanabiliyorsunuz ama LPG'siz kullanımda da birazcık yakıt yakan bir araba bu araba. Nasıl mesela birazcık yakıt yakan derseniz, şehir içinde yaklaşık 11 litre civarında yakıt yakıyordu bu tam otomatik 5 ileri şanzımanıyla beraber. Tabii bu 5 ileri şanzımanla beraber 0-100'de 10.3 saniye. Bu şanzımanın kullanıldığı veya bu motorun kullanıldığı 3 nesil Civic'ten en performanslısı bu araba. Ben 232 km hızı bu arabayla görmüştüm. Bunda bildiğim kadarıyla limitör yok. FB7'den itibaren limitör geliyor. Onda 218-217 civarında takılıyordu. Ben iki tane de FB7 değiştirdiğim için onların da son hızlarını ve gidişlerini çok iyi biliyorum. Civic'lerin son 3 neslinde bu otomobil NCAP testinden 4 yıldız. Bir sonraki nesli 5 yıldız yani FB7. Bir sonraki nesli yani güncel nesli 4 yıldız almıştı. Gerçekten de teknoloji, tasarım ve güvenlik anlamında bu son 3 nesilde FB7 biraz ön plana çıkıyor ama dış tasarımı çok Corolla'msı. O yüzden Civic müşterilerini çok çekmiyordu araba. Yine Civic'çiler aldılar tabii ama yine de çok çekmiyordu, onu söylemek lazım. Şimdi şöyle isterseniz Civic ile ilgili bu kadar konuştuktan sonra kısa bir performans testi yapalım. Civic'in performansını size göstereyim arkadaşlar. Nasıl gittiğini görelim hep birlikte. Bu arada Civic'in kronik problemi arkadaşlar, zaman zaman boya atması olabiliyor bu arabalarda. Onun dışında şuradaki ve şu direksiyon yıpranabiliyor şuradaki tuşlarla beraber. Üst motor kulağı var bu otomobilin. Onlar birazcık erken arızalanıyor. Bazen ön taraftan ve sunroof giderlerinden su alabiliyor. Bir de bu elektrikli direksiyon arıza verebiliyor. Başka da bir kronik problemi yok zaten bu arabanın. Şöyle bir sport modunu alalım. Sport modu herhangi süspansiyonda falan bir şey değiştirmiyor. Sadece biraz daha düşük viteste tuttuğu için performanslı ilerleyebiliyorsunuz. Pedal shift'i buna bağlı veya harici olarak da kullanabiliyorsunuz. Dip gaz yaptım. Sardık hemen. Geç dolduruyor ama şöyle bir 4800'den sonra hemen manuel aldım abi. Yanlışlıkla 3'e taktım. Tekrar 2'ye aldım. O arada bir kesiklik oldu o yüzden. Bir kesici style yapalım değil mi? Pedal shift'te kesiciye giriyor çünkü bu araba. Oh! İkinci vites 118.
130. Yokuş çıkıyoruz. 140, 145, 150, 155 ve 156 arkadaşlar. Yani performans olarak turbo benzinli 1.4, 1.3 arabalara yakın buradaki turu tamamlama süresi arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Mesela şurada bir gazlayalım, tekrar yürütelim. Virajlarımız gerçekten güzel. Arkalarda bağımsız olunca hakikaten çok güzel ilerleyen bir motoru var. Yüksek devirlerde de bu arabanın. Gidiş ve viraj olarak gerçekten çok iyi bir araba. Hiç böyle sizi kasmıyor. Virajlarda yan yatma olabiliyor yalnız, onu söyleyeyim. Böyle virajlara sert girdiğinizde yan yatabiliyor. Yan yattığı için de böyle araba devrilecekmiş gibi bir hissiyatınız da oluyor açıkçası, zaman zaman böyle bir hissiyat hissedebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun dışında gerçekten de güzel, konforlu bir araba. Dediğim gibi süspansiyonun aralıkları düşük ama çok yüksek değil. Konforlu bir araba ama yokuşlarda yüklüyken devir çevirirseniz gayet iyi ilerleyebiliyorsunuz, gidebiliyorsunuz. Ama devir çevirmeyecekseniz alt devirlerde özellikle birazcık zayıf giden bir araba. Üst devirlerde biraz daha performansı size sunabilen bir araba. Bunun dışında eğer yüksek süratlerde gitmek istiyorsanız çoğunlukla 4. viteste gideceğinizi bilmeniz gerekiyor. Çünkü bu araba 5. viteste 150 km hızla 3000 devir civarında devir çeviriyor arkadaşlar. Bunu size söylemek istiyorum. Yani aslında düzde giderken gayet güzel bir performansı var ama yokuş yukarı geldiğinizde genelde 4. vitesi çok sıklıkla kullanıyorsunuz otomatik versiyonunda. Bu devir aralığı manuelde 3000 devirde 120 km civarında doluyor. Bunda 150 km. Yani bunun devir oranları da gayet güzel. Civic'in yalıtımına gelecek olursak alt tarafta hiçbir şekilde yalıtım yok abi bu arabada. Rüzgar sesi 100'den 105'ten itibaren gelmeye başlıyor. Motor sesi de 3000 devirden sonra geliyor her halükarda. Bir de tabii bu arabada LPG takarsanız eğer fabrikasyon veya işte o zaman serviste takılıyordu. Serviste takılan BRC kitlerini alırsanız BRC kitleri birazcık sesli arkadaşlar. Yani enjektörleri sesli, onu böyle bayağı bir duyuyorsunuz. Motor sesi değişiyor BRC kitleriyle. Ben Prius Silverline'ı kullanıyordum. 200 km, 210-220 km hızlara yetiştirebiliyordu enjektörler. Gerçekten güzel çalışıyordu. Civic böyle bir arabaydı. Bence hala alınabilir. Çok kronik problemi olmayan, rahatlıkla binilebilecek bir araba. Tasarım olarak da bence günceli hala yakalayan ama donanıma epey bir geride kalan araba. Günümüzde zaten kaliteli bir ekranla birçok donanım özelliğini de çözebiliyorsunuz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Benim hala böyle her gördüğümde ulan bir tane garajım olursa, çok zengin bile olsam bir tane FD6 alıp koyacağım dediğim bir arabadır bu araba. Gerçekten hep severek kullanmışımdır. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.